Evreşe'de Covid vakaları mevcuttur. Bu yüzden lütfen sosyal mesafeye dikkat edelim. Lütfen maskesiz evden dışarı çıkmayalım. Komşu gezmelerinde lütfen maskesiz aynı odada, aynı evde bulunmayalım. Maske çok önemli. Yalnızca sizin takmanız değil, karşıdakinin de, karşınızdaki kişinin de takması en az sizin takmanız kadar önemli. Sosyal mesafe dediğimiz mesafe en az 1,5 metre olmak zorunda. Bu Covid salgını özellikle yaşlılarımızı, şeker hastalarını ve özellikle özellikle tansiyon hastalarında ölüme kadar gidebilecek sonuçlar neden olmakta. Bu yüzden yaşlarımızı korumak için, bu yüzden Evreşe'mizi korumak için lütfen maskesiz dışarı çıkmayalım. Lütfen kahvelerde otururken 1,5 metre kuralına uyalım. Lütfen muhakkak kahvede bile olsanız, komşuda bile olsanız maskeli olmaya dikkat edin. Altını çizerek tekrar söylüyorum. Şu an itibariyle köylerimizin tamamında ve Evreşe'de Covid vakası bulunmaktadır. Bu da aramızda Covid'e yakalanmış ama ne yazık ki teşhisi konulamamış insanların olduğu anlamına gelir ki artık şu an itibariyle herkes Covid'liymiş gibi, Covid-19 hastalığına yakalanmış gibi ya da yakalanacakmış gibi sosyal mesafeye ve maskeye dikkat etmesini istirham ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum efendim.